Merhamet. Merhamet varlığın ilk mayasıdır. Onsuz her şey bir bulamaç ve kaostur. Her şey merhametle var olmuş, merhametle varlığını sürdürmekte ve merhametle nizam içindedir. Gökler ötesinden gelen merhamet mesajlarıyla yer düzene kavuşmuş, sema tesviye görmüştür. Makro alemden mikro aleme kadar her şey hayranlık uyaran bu ahenge ve çelik çavak işleyişe merhamet sayesinde ermiştir. Bu hareket ve işleyişte her şeyin ebedi varoluşta kazanacağı hal ve alacağı durumun provası yapılmaktadır. Ve bütün varlıklar bu istikamette bir çırpınış içindedir. Her çırpınışta nizam ve intizam nümayan, her sıçrayışta merhamet şule feşandır. Titreyen havanın letafetinde, rakseden suların kıvrılışında, burnumuzun dibine ve ayağımızın ucuna kadar gelen bu dasıtani rahmeti görmemek mümkün mü? Bulut merhametten kanatlarıyla başımızın üstünde dolaşır durur. Yağmur kemer kuşanmış süvari gibi onun döl yatağından kopup imdadımıza gelir. Yıldırımlar, şimşekler binbir tarraka ile o gizli rahmetten muştular getirir. Ve alem her şeyiyle rahmeti sonsuz adına bir gazelhan olur. Karalar ve denizler, ağaçlar ve otlar yüz yüze ve diz dize ayrı ayrı söz ve nameleriyle merhamet türküsü söyler durur. Şu solucana bakın, ayaklar altında ve kendi hesabına alabildiğine merhamete muhtaç. Ama o bu haliyle pek çok şeye merhamet etme yolunda yorgunluk bilmeyen bir yolcudur. Şefkatli toprak ona bağrını açar. O da bu sıcak kucağın her avuç toprağına yüzlerce döl bırakır. Ve toprak ana bununla havalanır, bununla kabarır ve her yanıyla pişer ve olgunlaşır. Toprak solucana, solucan da toprağa rahmet. Ya gübre olsun diye otu, kökü yakan nadanlara ne demeli? Zavallı insan hem toprağa hem de solucana merhametsizlik ettiğinin farkında bile değildir. Bir de binbir çiçeğe cilve çakan şu arıya ve kozasına gömülüp kendini hapseden ipek böceğine bakın. Merhamet orkestrasına uyma uğrunda neleri göğüslüyor ve nelere katlanıyorlar. İnsana bal yedirmek ve ipek giydirmek için bu koç yiğit fedailerin çektikleri sancıyı görmemek elden gelir mi? Ya yavrusunu kurtarmak için başını köpeğe kaptıran tavuğun nasıl bir şefkat kahramanı, açlığını yutup bulduğu şeyleri yavrusuna yediren aç canavarın nasıl ayrı bir baba yiğit olduğunu hiç düşündünüz mü?
Bu alemde her şey ama her şey merhamet düşünür, merhamet konuşur ve merhamet vaat eder. Bu itibarladır ki kainata bir merhamet senfonizması nazarıyla bakılabilir. Ayrı ayrı ses ve soluklar, tek ve çift bütün nameler öyle bir ritim içinde akıp akıp gider ki bunu görmemek ve anlamamak kabil değil. Ve sonra bütün şu parça parça acıma ve şefkat etmelerin arkasında bu esrarlı koroya hükmeden, her şeyi çepeçevre sarmış geniş rahmetin sezilip hissedilmemesi, veyl olsun bunlardan bir şey anlamayan talihsiz ruhlara. Bütün bu olup bitenler karşısında insan, şuur ve iradesiyle, idrak ve düşüncesiyle konsantre olarak bu engin rahmeti kavrama ve soluklarıyla ona kendi namesini katma sorumluluğu altındadır. İçinde yaşadığı topluma, insanlığa, hatta bütün canlılara bir insanlık borcu olarak merhamet etme mükellefiyetindedir. O, bu yolda merhamet ettiği nispette yücelir. Gadre, zulme, insafsızlığa düştüğü ölçüde de horlaşır, hakirleşir ve insanlığın yüz karası olur. Bir bahiyenin susuzluktan kıvranan zavallı bir köpeğe merhamet edip su içirdiği için cennetlere yükseldiğini ve evindeki kediyi aç bırakıp ölümüne sebebiyet veren bir başkasının ise yıkılıp tamuya gittiğini en doğru sözlüden işitiyoruz. Merhamet edin ki merhamete mazhar olasınız. Yerde merhamet eden bir ele gökler ötesi alemlerden 1000 muştu gelir. Bu sırrı kavrayan atalarımız her yerde 1000 merhamet ocağı tutturdular. İnsanları da aşarak hayvanları koruma ve himaye etme vakıfları tesis ettiler. Bu onlardaki derin merhamet anlayışının bir karakter, bir huy haline gelmesinden başka bir şey değildi. Ayağı kırılmış bir kuş, kanadı sakatlanmış bir leylek, kim bilir hangi merhamet erini ta ciğerinden vurdu ki, menziline varamamış garip kuşlar için huzur evi yapar gibi ona hayvani barınaklar yapma fikrini ilham etti. Ah, keşke onların hayvanlara merhamet ettiği kadar insanlarımıza merhametli olabilseydik. Heyhat, kendimize merhamet etmediğimiz gibi neslimizi de alabildiğine bir umursamazlık ve merhametsizlik hissiyle mahvettik. Evet, şu 1001 boğucu hadisenin ve artık içinde durulmaz hale gelen içtimai atmosferin gerçek müsebbipleri bizleriz. Bir de merhamet duygusunun ölçüsüz kullanılması ve suistimal edilmesi vardır ki, o da merhametsizlik kadar belki daha fazla sevimsiz ve zararlıdır.
Yerinde kullanılan merhamet bir ab-ı hayat, bir iksir ise onun suistimal edilmesi de bir zehir, bir zakkumdur. Ve asıl olan da işte bu terkibi kavramaktır. Oksijen ve hidrojen belli nispetleriyle terkibe girince en hayati bir unsuru meydana getirirler. Nispet bozulduğu ve ayrı ayrı kaldıkları anda ise yanıcı ve yakıcı hüviyetlerine dönerler. Bunun gibi merhametin de hem dozu hem de kime karşı yapılacağı çok mühimdir. Canavara karşı merhamet göstermek iştahını açar. Sonra döner dişinin kirasını ister. Azgına merhamet onu iyice saldırgan yapar ve başkalarına tecavüze teşvik eder. Yılan gibi zehirlemekten lezzet alana merhamet edilmez. Ona merhamet, dünyanın idaresini kobralara bırakmak demektir. Eli kanlı, yüzü kanlı, gönlü kanlı, gözü kanlı, hasılı hem deli hem de kanlıya merhamet, bütün mağdurlara, bütün mazlumlara karşı en korkunç bir merhametsizliktir. Böyle bir tutum ise kurda acıyıp da kuzuların hukukunu kale almama gibi bir şeye benzer ki, kurtları güldürse bile bütün asumanı ahu efkana getirir.